Sayın seyirciler, bugünlerde azalan güneş ışınları yüzünden kendinizi mutsuz ve karamsar hissediyorsanız kış karamsarlığı yaşıyor olabilirsiniz. İşte bu karamsarlık ve mutsuzluktan kurtulma yöntemlerini öğrenmek haberimizi dikkatle izlemenizi tavsiye ediyoruz.
Gökyüzünde kara bulutlar, yeryüzünde yağmurun ıslattıkları. İşte bugünlerde siz de uykusuzluk yaşıyorsanız, kendinizi yorgun ve mutsuz hissediyorsanız, bir üstüne aşırı iştah açılması eklendiyse dikkat edin. Çünkü siz de kış depresyonuna yakalanmış olabilirsiniz.
Bazı bireylerde kış ayları yaklaşırken içe kapanma, karamsarlık, hayattan zevk almada azalma, iştah artışı, uyku hali, uyuşukluk, mutsuzluk, işe gitme istememe, yorgunluk, bitkinlik, yaşamın her alanında bir durgunlaşma dediğimiz bir durum meydana geliyor. İşte biz bu duruma kış depresyonu diyoruz. Diğer bir adıyla mevsimsel duygu durum bozukluğu, psikiyatrideki adıyla.
Kimi Elazığlı vatandaş da kış depresyonundan muzdarip.
Havaların tabii ki kışlığını yapması lazım. Yaz yazlığını yapması lazım. Onun için normaldir yani. İdare edeceğiz. Ne yapacağız?
Evet, uykusuzluk hali,
Uykusuzluk halim var. Şu an psikiyatri hapı kullanıyorum. Uykusuzluktan dolayı. O yüzden artık havalardan dolayı, doktorlarımın söylediği havalardan dolayı bir depresyon geçirebilirsin diyorlar. O yüzden normal yani.
Ne hissedelim?
Karamsarlık var mı?
Ya karamsarlık her zaman oluyor. Genelde var zaten.
Peki uykusuzluk hali falan?
Uykusuzluk hali tabii oluyor.
Evden çıkmak istememe, bir aktivitede bulunmak istememe.
Yani kısmen o da oluyor.
Hem o zaman siz de kış depresyonuna yakalanmış olabilirsiniz diyelim.
Öyle bir şey mi var piyasada?
Psikiyatri Ömer Deniz, kış depresyonunun temelinde güneş ışınlarının yattığını söyledi.
Güneş ışığının azalmasıyla birlikte beynimizdeki bir takım nörotransmitter maddeler değişime uğruyor ki bunların en başında serotonin olarak bildiğimiz mutluluk hormonu olarak adlandırılan bir madde var. Yine bununla beraber dopamin gibi, noradrenalin gibi beyinde sinir hücreleri arasında iletimi sağlayan, duygularımızın belirlenmesinde önemli olan bir takım nörotransmitter maddelerdir bunlar. Bunların düzeylerinde düşmeler oluyor. Özellikle serotonin anlamında. Bu da kişide bir mutsuzluk hali oluşturuyor.
Vatandaşlar da güneş ışınlarının gücünden yana.
Yani onda daha bir rahat hissediyoruz. Böyle en azından 80 kat giyinmemiş oluyoruz. Yani daha bir iyi oluyor da yani böyle kış da güzeldir. Her mevsimin güzelliği ayrıdır yani.
Ama aslında bana göre değişen bir şey olmuyor. Yani çevreme göre değişiyor. Psikolojik herhangi bir sıkıntı yaratmıyor bu bana göre havanın kapanması ya da açılması.
Peki güneş ışığı arttığında bu sizin ruh halinizi etki ediyor mu?
Ya biraz daha tabii insan kendini biraz daha güçlü hissedebiliyor yani. Biraz değişebiliyor aslında ama
Siz de kış depresyonundan kurtulmak istiyorsanız yapacaklarınız çok basit. Erken yatın, erken kalkın. Uyumadan önce yemek yemeyi ve internette gezinmeyi bırakın. Bol bol egzersiz yapın, şekerli gıdalardan uzak durun ve uyumadan önce mutlaka bir bardak su için.